Senin bu herifin var ya, kendi toparlandı seni bıraktı biliyor musun? Kendi senden bir hafta önce toparlandı, gezdi, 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 kendine manita yaptı. Ondan sonra sen burada hasta yatıyordun ha. Ben sana söyleyeyim mi, ona çaktırma. Yoksa bizi ısırır falan. Tamam, şikayet etme sakın ha bak kızım. Seni vallahi parçalar. <laughs> Yemin ediyorum kızım bak. Sen hastaydın yani. Bak o da gitti. Tamam mı? Kız arkadaşlarıyla gezdi, gezdi, gezdi. Senden bir hafta önce toparlandı ya. Nasıl da dinliyorsun kız? Lan kız milleti değil misiniz? Hep aynısınız hep. Hep aynısınız hep. Nasıl da dinliyorsun? Açığını yakalayacaksın ya. Heh. Gel Poyraz. Poyraz buraya gel. Poyraz. Gel lan buraya buraya. Gel buraya. Gel buraya. Karının yanına gel buraya. Gel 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 gel. Çekti pasta zıplaya zıplaya geliyordu, anladı herhalde. Oğlum ben seni şikayet ettim ama çaktırma. <laughs> Şöyle çek. Karı, <laughs> karısının mamasını yiyor. Armut. Hı. Buna güneş de iyi geliyor bak, güneşe yatıyor bazen. Bozdum kız, bozdum, moralini bozdum. Senin herif çapkın çapkın. Çapkın kızım çapkın, bak bak. Senin herif var ya çapkın, aha bu bu. Bu var ya bu. Bu çapkın çapkın. Heh. Çapkın. Heh. Gördün kız, ne bakıyor? Ne bakıyor? Herifine bak, bana bakma. Bana ne bakıyorsun? Herifine bak kız. Bu çapkın adama bak, çapkın. Ha, burada çapkın var ya. Baba baba öyle yiyor yiyor, dışarıda geziyor kızların yanında. Enerjisini atıyor atıyor atıyor. Sonra senin yanına geliyor, mahsus morali bozukmuş gibi yapıp yatıyor biliyor musun? Mahsus yapıyor bu. Ha, ayağına kurban olurum. Sen ayağın düzelmiş oğlum. Babaş. Ama yerken dokunuyorum. Bak sen adamsın. Bir de derler ki bunlar tehlikeli. Ha. Aşkım ayağın düzelmiş. Bak yaran da kurumuş. Of. O ne yapıyor la orada? Kedicik. Sarı kafa. Poğaçaya ortak oldu. Heh. Bu kız yedi mi sabah bir şey? Sabah yedi mi kız? Yedi değil mi? Tamam. Zaten belli, toparlamış kendini. Lan ne yarası vardı bunun ya. Biz dedik bu artık herhalde yaşamaz. Hı. Ee, canınızı yerim ben sizin canınızı. Bak nasıl rahatlamış ya. Ağır geldi ilk gün de sonradan toparlamış ama. İyi olmuş yani. Bu beyefendi de öyle yiyor. Maşallah. Lan hiç doymak bilmiyor. Sarı kafa. Sarı kafa.
Bir kova kemiği dinlene dinlene bitirdi.
Minik. Ne haber lan? Ne haber lan? Sarı kafa. Sarı kafa. Merhaba. Gel bir sevelim. Bir sevelim, sevelim. Şansı pası. Şansı pası. Ha. Senin manita nerede? Sen de manitayı dövüyorsun zaten. Hırçın. Hırçın çoğu. Hırçınsın. Artist. Ha? Ne yapıyorsun lan?